Herkese merhabalar. Giriş yapmadan önce P D F olarak yayınladığım kitabıma faydalı olacağından bir bakmanı, ayrıca beni desteklemek adına videoya beğeni atmanı, destek olmak adına nokta dahi olsa yorum bırakmanı ve abone olmanı isteyerek konuya gireceğim. Şimdi konuya gelirsek, kıskanç narsistin beş tane zehirli alışkanlığına bugün bakacağız. Burada flört, arkadaşlık veya iş yerinde patolojik derecede kıskanç bir narsistle karşı karşıya olduğunu gösteren beş tane işareti açıklayacağız. Öncelikle iyi huylu kıskançlık, hayranlık duymamızı ve arzulamamızı sağlayan bir kıskançlık türüdür diyebiliriz. Başkalarının başardıklarını gördüğümüzde bizi daha yüksek hedeflere ulaşmaya teşvik edebilir. Başkalarının sahip olduğu şeyleri istemek, kendimiz için imrendiğimiz özelliklere ve yaşam tarzına ulaşmamız için daha üretken eylemlerde bulunmamıza da yardımcı olabilir. Bunun yanındaysa kötü niyetli kıskançlık, kıskandığımız kişiye yönelik sabotaj ve aşağılama girişimleri teşvik eden tehlikeli bir kıskançlık türüdür. Araştırmalara göre bu tür kıskançlık hem narsistik hem de psikopatik özelliklerle ilişkili. Bu romantik ilişkilerde, ailede, iş yerinde veya arkadaşlıklarda narsistik bireyden kurtulan için de sürpriz olmayacak bir durum. Yani kıskanç narsist insanlara zorbalık yapabilir, hedefleri yani kurbanları ve kutlama etkinlikleri sabote edebilir, hatta ilişkileri ve bağlantıları mahvetmeye çalışabilir. Eylemleri kontrol edilmezse ve sorumlu tutulmazsa bu narsist insan çok büyük zararlar verebilir. İşte burada patolojik olarak kıskanç narsist de sıkça rastlayacağın beş tane zehirli alışkanlığa bakacağız. Şimdi ilk olarak narsist insan seni sömürür ve kendisini iyi göstermek için kullanırken aynı zamanda senin başarılarını ve niteliklerini değersizleştirir. Şimdi narsistin kıskandığı kişileri aynı anda hem sömürme hem de aşağılama becerileri paradoksal ve şaşırtıcıdır. Örneğin burada çekici bir romantik partneri dünyaya hava atmak için bir araç olarak kullanırken kapalı kapılar ardında onu sözlü olarak yani romantik partnerini sözlü olarak taciz edebilir. Narsist insan kurbanlarının arzu edilir olduğunu ve sadece çağrışım yoluyla kendi statülerini yükseltmek için kullanabileceğini bilmelerine rağmen kurbanlarının değerinin farkına varmamalarını veya daha iyi bir partner aramamalarını sağlamak isteyecektir.
Partnerlerini bir ya da iki basamak aşağı çekmek ve küçümseyerek kontrolü elinde tutmak isteyecektir. İş yerinde narsistik bir birey, yetenekli bir iş arkadaşının faydalarından yararlanırken bu başarıları kendisine ait olmayan şeyler olarak küçümseyebilir. Yaşanılan iş yerindeki bu durumda meslektaşların kendilerinde olmayan bir şeye sahip olduğu fikrinden dolayı kendilerini tehdit altında hissedebilir ve bu tür bir başarıyı küçümsemelerini tercih ederler. Hatta o kadar ileri gidebilir ki kendi meslektaşlarını gizli veya açık bir şekilde eleştirirken onların emeklerinden kendisine pay çıkarabilir ve fikirlerini çalabilir. Yine narsist insan aile ya da arkadaş ilişkileri gibi bağlamlarda başarılı kurban, kıskanç akranlar ve aile üyeleri tarafından kaçınılmaz olarak günah keçisi ilan edilir ve aynı zamanda bu kurbanı küçük düşürür. Yani burada kısa bir örnek verirsek, narsistik bir baba kendi oğlunun kariyeri hakkında kabaca yorumlarda bulunurken aynı zamanda ondan mali konularda yardım talep edebilir. İkinci madde olarak ise şok edici bir takdir, onay ve minnettarlık eksikliğine aşağılayıcı bir aşırı eleştiri eşlik edecektir. Burada bir narsisti her zaman eleştiri yapma biçiminden tanıyabilirsin. Narsist romantik partnerler genellikle seni saçma sapan şekillerde eleştirir, var olmayan kusurlar uydurur veya küçük meseleler yüzünden aşırı öfkelenir. Örneğin narsist bir eş, onun için saatlerce lezzetli bir yemek pişirmiş olsan bile akşam yemeği nasıl pişirdiğin konusunda öfke nöbeti geçirebilir veya giyim tarzını eleştirebilir. Hedeflerini, kurbanlarını küçümseyebilir, bir diploma veya belirli bir kariyer peşinde koşacak kadar zeki olmadığını iddia edebilir. Gerçekte bu aşırı eleştiriyle yapmaya çalıştığı şey ise seni kontrol etmektir. Burada sağlıklı, empatik bir kişi yapıcı yollarla nasıl eleştireceğini daha iyi bilir. Yani şu şekilde fikirlerini ve geri bildirimlerini dinlemekten gerçekten keyif aldım ve burada daha fazla açıklama ihtiyacım olduğunu düşünüyorum tarzı bir şey söyleyebilir. Oysa söylediklerinde hiçbir anlam görmüyorum. Bunların hepsi saçmalık, sanki sebepsiz yere drama başlatıyorsun. Sen kötü bir insansın diyerek birini aşağılamak arasında büyük bir fark var. Buradaki ilk örnek birinin çalışmasının veya katkısının değerini kabul ederken yararlı bir içgörü sunmaya devam eder. Buradaki ikincisi ise hesap vermekten tamamen kaçınır ve dikkat dağıtıcı yanlış suçlamalar kullanır. Bir narsist kendi egosundan başka hiçbir neden olmadan kendisi insanlara saldırır ve hedeflerini yanlış suçlamalarla, ne konuyla ilgili ne de uygulanabilir olan aşırı eleştirel yorumlarla boğar.
Üçüncü olarak ise narsist insan her zaman hedeflerini değiştirir. Burada patolojik olarak kıskanç bir narsist asla tatmin olmaz çünkü tatmin olmamayı kendisi seçer. Bu nedenle keyfi standartlarının ve beklentilerinin asla karşılanmaması için sürekli olarak kale direklerini değiştirdiğini görürsün. Bu hedef değiştirme romantik ilişkilerde, ailede, arkadaşlıklarda ve iş yerinde de gerçekleşebilir. Bir bakarsın ki romantik bir partner olarak sen fazla bağımsız ve korumacısın. Bir bakarsın biraz kırılganlık göstermeye cesaret ettiğinde fazlaca yapışkan ve muhtaç olarak etiketlenirsin. Ve sen yine narsist partnerini rahat ettirmek için ışığını, kendi ışığını kısman gerekir. Ama bunu yaptığında da farklı bir şekilde etiketlenirsin. Bu zehirli narsist daha önce seni övüngen olmakla eleştirmiş olsa bile bunu yaptığın için kendini zayıf hissetmene neden olur. Sen burada kendi adına bir dizi referans ve başarıya sahip olabilirsin ancak narsist iş arkadaşın veya partnerin bu katkıları bile en aza indirmenin ve küçümsemenin bir yolunu bulur ve yapmadığı halde aynı şeyi başarabilmiş gibi davranır. O yüzden burada sürekli hedef değiştiren kıskanç bir narsistin varlığında, narsisti değil de kendini tatmin etmeye odaklanmak önemli. Bir narsistin yeterince iyi olarak tasvir ettiği tuhaf, keyfi standartlarını yerine getirmeye çalışma. Çünkü büyük olasılıkla sen zaten o kişiyi aşıyorsun ve o da bunu çok iyi biliyor. Dördüncü olarak ise narsist insan gizli aşağılamalar yapar, başkalarını sana karşı kışkırtır ya da seni başkalarıyla kıyaslar. Burada narsist insan yine senin kendi başarılarını ya da seni farklı kılan olumlu niteliklerini gözden düşürmeye çalışmasının etkili bir yolu diğer insanlarla sahte karşılaştırmalar yapmak ya da seni insanlara karşı kışkırtmaktır. Özellikle iş yerlerinde başkalarına senin hakkında dedikodu yayabilir veya seni sorumlulara yanlış tanıtabilir. Senin başarılarını yetenekten ziyade şansa bağlayabilir ya da uzmanlık eğitimi veya belirli bir düzeyde doğal yetenek gerektiren becerilere en az senin kadar sahip olduğunu iddia edebilir. Özellikle de iyi yaptığın bir iş için övüldüğün ve kutlandığın etkinliklerde dikkatleri kendi üzerine çekmek ve bir kişinin başkalarına senin başarılarını sabote etmek amacıyla yanına gelmesi için bahane bulmak kıskanç bir narsistin sıklıkla kullandığı bir taktiktir.
O yüzden kıskanç narsistin yaydığı zehir, başkalarının başarılı olduğu durumlarda bir şekilde bu başarıyı küçümsemek ya da ortadan kaldırmak için her türlü aracı kullanmaya yönlendirilir. Bu nedenle bu tür bireylerin yanında senin kendi başarını kutlamak ve başkalarının olumlu yönlerini görmek zorlaşır. O insan karşılaştırmalarla ve ince kinaye dolu eleştirilerle kendisini üstün hissetmek için sürekli bir çaba içinde olacak. Senin de buna dikkat etmen lazım. Son olarak ise narsist insan, kıskanç narsist insan kurbanlarının kendisini kötü hissetmesine sebep olmaya çalışacaktır. Kıskanç narsist burada başkalarının başarıları ve yetenekleri karşısında kendisini kötü hissettirecek şekilde hareket edecek. Bir kıskanç narsistin en belirgin özelliği başkalarının hayatlarına ilişkin olumsuz düşünceleri sürekli olarak yaymasıdır. Yani bir arkadaşın ya da bir partnerin bir başarıya ulaştığında kıskanç bir narsistin tepkisi genellikle bu başarıyı küçümsemek ya da buna gölge düşürmektir. Özellikle bu başarı senin için gerçekten önemli mi? Bunu yapabileceğini düşündüğümden emin değilim gibi cümlelerle kurbanlarının, karşısındaki insanların kendisine olan güvenini sarsmaya çalışır. Sürekli bir aşağılamayla kişinin kendisini değersiz hissetmesine neden olmaya çalışacaktır. O yüzden bu tür bir birey kurbanlarının kendisini kötü hissetmesi için bir araç olarak hareket edecek ve bu durumda o insanların ruh sağlığı üzerinde ciddi olumsuz etkiler yol açabilir. Zamanla bu duruma maruz kalan kişiler, insanlar kendilerini değersiz hissetmeye başlarlar ve bu da hem kişisel hem de sosyal hayatlarını olumsuz etkileyebilir. Nihayetinde sonuç olarak ise patolojik olarak kıskanç narsistle başa çıkmak zor. Kıskançlıkları hem kendisini hem de çevresindeki insanlar için yıkıcı bir etki yaratır. Eğer böyle bir kişiyle karşılaşırsan senin kendine odaklanman ve bu tür davranışlara seni etkilemesine izin vermemen önemli. Unutma ki senin başarıların ve değerlerin bu tür bireyin olumsuz düşünceleriyle tanımlanamaz. Sen kendini sev ve kendi başarılarını kendin kutla. Kendin buna anlam kat.